Şimdi 2021-2022 akademik yılında bütün üniversitelerimizde aldığımız karara göre eğitim ve öğretim yüz yüze yapılacaktır. Örgün eğitimde asıl olan yüz yüze eğitimdir. Biz Yükseköğretim Kurulu olarak bütün üniversitelerimizde yüz yüze eğitimin esas olduğunu, kural olduğunu düşünüyoruz. Bu yüz yüze eğitimin, öğretimin yanı sıra, yani öğrencilerin dersliklere gelip hocalarıyla yüz yüze ders yapmalarının yanı sıra üniversitelerin tabiri caizse ellerini rahatlatmak üzere derslerinin bir kısmını uzaktan eğitim usulleriyle yapabilmeleri için gerekli mevzuat çalışmalarını tamamladık ve üniversitelerimizle paylaştık. Üniversitelerimiz derslerinin %40'ına kadar olan bir oranını, yani %40'lık ders sayısını veya herhangi bir dersin %40'ını üniversitelerimizde uzaktan eğitim usulüyle yapabilecekler. Yani üniversitelerimizde bir taraftan dersliklerde yüz yüze eğitim devam ederken bir taraftan da derslerin bir kısmını öğrencilerimiz internet üzerinden online olarak uzaktan eğitim usulleriyle alabilecekler. Yine üniversitelerimiz uzaktan eğitim usulü ile gayet iyi çalıştıklarından dolayı, uzaktan eğitim usulünü gayet iyi bildiklerinden dolayı derslerin bir kısmını yüz yüze verirken aynı anda biz buna senkron da diyoruz, aynı anda online olarak da öğrencilerine bu dersleri ulaştırabilirler. Aslında yüz yüze eğitimin dışında kalan gerek online gerek offline, ne adını ne koyarsanız koyun, bu öğretim yöntemleri üniversitelerimizdeki eğitim öğretim yöntemlerinin zenginliğini arttırmaktadır. Üniversitemizin bileşenleri, yani öğretim elemanları, idari personel ve öğrencilerimize buradan aşı konusunda seslenmek arzu ediyorum. Üniversitemizin bütün bileşenlerinin aşı olmasını biz bekliyoruz. Eğer öğretim elemanlarımız, idari personelimiz ve öğrencilerimiz aşı konusunda hassasiyet gösterirlerse, olmayan öğrenci kardeşlerim aşılarına başlarlarsa, birinci dozunu vurulmuş öğrencilerimiz ikinci dozlarını vurdururlarsa, bizler üniversitelerde eğitim ve öğretimi çok daha rahat, çok daha sağlıklı bir şekilde yürütebiliriz diye düşünüyorum. Üniversitelerimiz Kovid-19 verileriyle alakalı dijital verileri anlık güncellenmiş bir şekilde Sağlık Bakanlığı'ndan çekebilecekler ve kendi öğretim elemanları, idari personeli ve öğrencileriyle alakalı Kovid-19 ile alakalı risk durumları, enfekte olup olmadıkları, karantinada olup olmadıklarına dair bütün bu dijital bilgileri Sağlık Bakanlığı'ndan üniversitelerimiz takip edebilecekler. Biz bu düzenleme ile aslında üniversitelerimize salgını üniversite ölçeğinde, kampüs ölçeğinde takip etme imkanı vermiş oluyoruz. Böylelikle bu imkana kavuşan üniversite yönetimleri aslında Kovid-19 ile bu salgın ile kampüs ölçeğinde deyim yerindeyse mücadele edebilecekler. Dolayısıyla aslında Kovid-19 ile alakalı biz bir anlamda bir dijital yönetim usulünü de üniversitelere getirmiş oluyoruz. Üniversitelerimizde de derslikte, laboratuvarda veya bir sınıfta, kantinde, yemekhanede benzeri vakalar ortaya çıktığında alınması gereken tedbirler konusunda Sağlık Bakanlığımızın bizlerle paylaştığı tedbirler yerine getirilecek.